Salam dostlar, ben Süleyman. Gameplay kanalına hamuzu hoş gördü. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'a gelecek güncelleme hakkında ve güncellemenin detayları hakkında, klan başkenti hakkında size teze malumatlar verecek. Videonu izleyip yorumlayacak. Diğer e, hırda detaylara size malumat vereceğim. Oyunda olacak değişiklikler ana köyde ve diğer köylere tesir olacak mı olmayacak mı onun hakkında malumatlar verecek. Hadi başlayalım. İlk önce güzel bir şöyle bakın bakın. Yeni silahlar ilk önce ilk hava savunmaları fikir verin. Bu şekilde bu gördüğünüz bu golem ben süper golem hesap edirdim. Sen deme yeni gelece başkentte olacak ordular, ordulardan biri olacak. Devam edeyim. Okey devam. Bu ikiliyi çok seviyorum. <laughs> Ödülleri büyüktürüyor. Bakın ilk önce bu ödüller hakkında biraz malumat vereyim. Bu ödüllər, eee, klan başqəntinin savaşlar olacaq, həftəlik bir savaşları olacaq. Həftəlik savaşlar ərzində eliyəcəyiniz hər bir savaşda bu ödüllərdən veriləcək sizə. İlkincə klan başqəntini necə bir yer olacaq? E, hər e, klan lideri və yardımçı liderdən başqa düzənləri yalnız onlar təyin eləyəcək, amma bütün klan üzvləri e, klan başqəntini yüksəldib orada yüksəltmələr eləyə biləcəyək, ödüllərini toplaya biləcək. Çünkü e, klan başkentinin geleceğe ödüller yani bu ödüllerden oradan verecekleri altın ya da e, iksir gibi bir şey düşünebilirsiniz aklınıza. Ondan gelen ödüllerle bizim o e, laboratuvarın e, süper asker yanında olan satış yerlerinde artık ordu kamplarımızda ordu eee Zeppelin'lerimizi klan üyelerimizin verdiği e, nece diyeyim orduların yerini onlarla doldurabilirik bu çok üstünlüydü. Niye? Çünkü artık gözlemeli olmayacaksın. Klan üyelerin oyunda olmadığı sürece sen özün de e, hemen e, ne dediğim e, ordunu alıp özün tez istifade edebilirsin. Bu çok mükemmel bir değişiklik olup yani pozitif yönde bir değişiklik olup e, keçey esas yerlere bir dege. Bakın dostlar. Belediye binasını benzediğini görürsünüz. Mükemmeldi. Güncelleme efekt e, efekt güncellemelerine bakarak Yeni şeyler çoktu, inanılmaz şeyler var. Bakın öncelikle fikir veririk. E, görürsünüz Tesla'dan Mega Tesla'lara oxşayan şeyler var. Hava savunmaları. Buradan özür e, <laughs> <laughs> e, burada e, bakın klan başkentlerinin savaşları olacak. Hafteli savaşlar olacak. Sizin başkentiniz orada savaşacak ve her savaştan pozitif yönde e, real ne diyeyim, kazanç elde edeceksiniz o kazançları da özünüz için istifade edeceksiniz e, biraz kabağa vererek ilk e, olarak bu şekilde olacak e, köyümüz bu şekilde başlayacak burası başket binasıdır. İlk ilk önce bura olacak hamı aktif şekilde bütün klan üyeleri istifade edecek çok farklı düzenli çok büyük bir e, uzun sürəliçi var. Çünki düşünün, təsəvvür edin, kanalınızda 50 üye var və ali üyenin hamısı orada aktiv bir şəkildə istifadə edə bilərlər, yüksəltmələr edə bilərlər, ödüllərdən faydalanıla bilərlər. Çox fərqli bir düzəni var. E burada özləri də bəsilir, liderlər və yardımcı liderlər özləri ancaq onlar e, düzəni təyin edəcək. Bu da pozitiv yöndədir. Artıq hər kəs öz başını hər yerə soxa bilməz. Budur müsbət irə, müsbət tərəfdədir. Keçə növbətçi tərəfinə bir də onu biraz qabağa sarıq. OK, başkentdə baxın, hər level atladıqda köy binasını necə biz ə, level atlatdırırıqsa, hər level atlayışdan sonra yeni gələcəy yerlər açılacaq. Yəni biz necə deyim, artıq mağaza sistemi olmaq yerinə hər bir yerdə açılacaq ə, ödülləriniz, ə, şey, silah-savumalarınız olacaq. Salamlarınız ödəli yerləriniz olacaq. Bilmirəm daha çox nələr olacaq. Özləri də oradan bəhs eləmir. Amma belə çoxun çoxunun nəzərinə nazar itirəndiydə belə bir şey göstənilir ki, oyuna bu hissə sadəcə savaş üçün nəzərdə tutulan bir hissədir. Bunu oyuna dəyişiklik gətirib sadəcə klan üyələrini bir klanda toplamaq, hər dəfə klan dəyişikliyinin qarşısını almaqdır. Görürsünüz, rüxsətlər etdikcə başka yerler gelir. O başka yerlerin savunma binaları. E, farklı savunma binaları var. E, biraz buraya dikkat edin. Görürsünüz cehennem kuleleri var. Mesela cehennem kuleleri sonra e, ejderhalar var. Ejderhalar bunlar savunma binasıdır sence. X hmm, yayına oxşuyub hava savunması, sihirbaz. Geribidir. Düzülüşleri ve görünüşler çok güzeldi. Yani etkileyicidir Türkler demişken. Buna oyna e, oyuna ne dedim yeni bir bakış Yenildir. Bu da yeni bir seyirdi. Oyundaki zövgümüzü artırabilecek şeylerden biriydi. Nöbeti yerlere bakalım. E, Durmayalım. İnanılmazdı. Bakın level atlattıkça. Oho. Mükemmel. Güzel, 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 güzel. Sonra küçük detaylara fikir vermeye lazımdı. Okey. Ha okey. Gelin e, bu ise biraz malumat vereyim. Burda saldırılacağınız e, sizə yeni e, hava birimi haqqında məlumat verim. Ola bilsin ki, bu bu köydə istifadə olunsun bu silahlar. E, çox ordudu buranın e, istifadə oluna biləcək ordularındandır. E, i̇lk öncə bunu bassileyim. Siz 2 kişi buna saldırıb burdan e, necə deyim 3 kişi belə saldıra bilərsiniz ta ki 3 yıldız alana qədər. E, necə deyim? Məsələn mən saldırıb etmişəm, mən 2 yıldız aldım. Orda 1 yıldız qaldı. Köyün yarısı yığılmış olur. Qalan yarısı da gözliyir, hazır vəziyyətdə olur. Artıq təkrarən ikinci saldırı kimsə edə bilər. Ya da siz saldırıtdız, üçlədiz bir köyü, məsələn, başkənti üçlədiz. O başkətdən sonra bir saldırı haqqı daha qazanırsınız və istənilən başqa bir başkəntə saldıra bilərsiniz. Bu inanılmaz bir şeydir. Yəni bir köy bu yeni gətirdikləri taktik İnanılmazdı oyunda dəyişikliklər. Dəyişikliyin olmasının səbəblərindən biri mən də demişdim ki, oyunu oyunçuları tutmaq lazımdır. Bu yeni gələcək şey oyunçuları yenidən oyuna bağlaya bilər çünki çox böyük bir sürət var. Klan üyələri ilə oynamalı və bundan sonra klan aktiv bir klan tutmanız lazımdır bu oyunu oynamaq istəyirsinizsə. Gözəl bax mənim bəhs elədiyim şeylər gəlir. OK, burada maraqlı bir şey daha var. Biraz arkaya vererek. Burada maraklı bir şey var. Ee, öncelikle bir buz büyüsü atır. Bakın. E, buz büyüsü. Bu da taktik taktik artışını gösterir. Bakın. Burada etkilenir bu öfke büyüsünden. Bakın. Buz büyüsünü atır. Divler, pekkalar hamza onun üstünden geçebilir. İnanılmaz güzel bir e, detaydı. Bunu güzel videoda koymaları güzel olup. Bakın bu şekilde üçlenir. Ha, bu ikilini... <laughs> zarafatları durmur. Okey. Başka ne detaylarımız var? Biraz onu sememmatlandıraq. E, ee, baskınlar kalan savaşı düşman kanatı yok etmek için birlikler çatışıyor. Güzel, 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 güzel. Ha, ödüller. Bakın dostlar, e, bayak benim 3 yıldız söhbətim. Eğer 3 yıldız alacaksınızsa bonus bir saldırı hakkı kazanacaksınız. Sonra ödül, ödül sistemine keçey dostum. Ödül sistemini bana göster. Okey, <laughs> kəsintisiz baskınlar daha iyi ne olabilir ki? Mükemmeldir çünkü siz durmadan saldırılar edebilirsiniz, aktif saldırılar ederek. Bakın, görürsünüz, burada həmin golemləri görürsüz. Golemləri burada göstərir. Mən inanmıram bu golemləri. Biz e, super golem kimi istəyirəm, çox böyüdü. Democuna bax görə, tək otur binə ya şey. Bence bu buranın birimleri olacak. Başkent birimlerinden olacak. E, çünkü başkentin bazı çok birimleri var. Ödüller var. Ödül sistemini bakın burada başa salır. E, başkent ödüllerini biraz başa salır bize. İlk önce bu başkent ödülleriyle neler elə biləcəyimizi aldım. Bakın tüccarımız vardı. Indi. mesela ordu ordunuzu takviye eylemeye için hazır. Mesela Iı, destek istemirdiniz. Hazır destek istirdiniz. Düzdür. İndi bundan sonra siz özünüz özünüze destek yollayabileceksiniz. Ve karşılığını ödeyer elbette ki. Çünkü ıı, başkentte saldırılarınız ettiğinde ve oradan kazanacağınız ödüller sayesinde artık öz özünüze yardım yollayıp klan binanızı doldurabilirsiniz. Bu pozitif yönde olup çok yakışı bir şeydi. Çünkü klanda aktif adamların olmaması çok. Sonra tüccarın yerinde artıq necə deyim başqa yerdə qazandığımız ödüllər həm də kristalla yenidən başqa şeylər almaq olar. Günlük necə deyim ödül sistemi olacaq. Məsələn o Clash Brawl Stars oynayanlar ox, bəlkə xatırlayır. Pulsuz hər gün bir şeylər verirdi. Amma bununla da güncellemə bitmir. Oyunda kiçik xırda dəyişikliklər varmış. Oyun çox e, sürətli olduğu üçün Oyun böyüyür və oyun böyüdükcə də səfrlər çoxalır. Onun üçün də güncəleməni birazcık e, gecikdirə bilərlər. Bunu da xəbərinə verim sizə. Güncəlemə biraz keçə bilər, səfrlər ola bilər, e, bağqı ola bilər oyunda. Ona görə də oyunda kiçik detalların olması, kiçik səfrlik detalların olması hələ diqqətçidir. Ona görə də güncəleməni biraz gecikdirəcəklər. Bu kadar dostlar. Bugünlük videomuz bu kadar. İzlediğiniz için çok sağ olun. Buraya kadar izlemişsanız da dostum kanalımıza abone olup destek olabilirsiniz. Sevilirsiniz. Buraya kadar teşekkürler.